Biraz geç kalmamın sebebi şeydi, Twitter'a daldım. Hükümet bayağı barınak sahipleştir, sahiplendirme, o da olmazsa itlaf çözümüne gidecekmiş. Yani yıllardır haykırdığımız çözüme gidecekmiş. Yani böyle yarım ağız konuşmaları vardı valilerin, devlet yetkililerinin ama bu sefer adım atacaklar gibi görünüyor. Bu şeyler de, hayvan sever dernekleri de her zamanki gibi cırlaklarıyla önlemeye çalışacak. Hani Gecekondu mahallesi yıkılırken çocuğumu keserim ha diye evini yıktırmayan adamlar gibi ekiplere e, engel olmaya çalışacaklar. İnşallah şu köpekler toplanır. Çok az bir kısmı sahiplenilecektir. Bakmayın bunların hayvansever geçindiğine. Çok az bir kısmı sahiplenecektir. Çoğunluğu itlaf edilecektir. Yalnız inşallah kafaya kürekle vura vura itlaf etmez bizimkiler de. Yani iğneyle uyutarak yaparlar inşallah. O da vebal babacığım, hayvanlara karşı sorumluluğumuz da var yani. Can taşıyorlar. <laughs> İtlaf günah mı peki? Hayır. Sana, seni öldüren, sana zarar veren bir hayvan var. Tabii ki kendini buna karşı savunacaksın. Nefsi müdafaa günah mı diye sordun sen şu an. Peki ölüsü ne yapılacak köpeklerin? Yani gömülecek moruk, ne yapılacak? Ya tabii o fokların şeyi avlanması çok insanlık dışı bir şey. Derisi zarar görmesin diye vurmuyorlar. Kafaya kürekle vura vura öldürüyorlar. Rezil bir şey. Bak ben hayvanlardan faydalanmaya okeyim. Dinim de bunu söylüyor. Hayvanları emrinize verdik diyor. Evet. Fakat hani hayvanları emrinize verdik demek istediğin hayvana istediğin işkence yapabileceğin anlamına gelmiyor. Kurban kesmenin, ya bir hayvan kesmenin bile bir şeyi var, raconu var. Hatta keşke şey alışkanlığımızı bıraksak biz işte dini gelenek, kan akacak illa. Yok böyle bir şey, farz, kan akacak. Keşke piu, şey, uyutucu silahlarla öldürülse inekler falan da yani. Neyse şimdi inekleri falan boş ver. Ya tam bir Afrika ülkesi gibi vahşi hayvanlarla yaşıyoruz moruk, bu nedir yani? Uyutulacak, başka çözüm yok. Ben bir tane köpeği bile itlaf edemem. Ben yapamam. Ama ben bir tane hayvanı da kesemem. Bir tane koyunu da kesemem baba. O açıdan ılık götlüyüm. Ne yapayım yani? Nasıl ki ha, ineği koyunu kasaplar kesiyorsa, mezbahacılar kesiyorsa, e, bu işi de belediyenin o işle görevli, umarım ki profesyonel ekipleri yapacaktır. Yani iş bölümü var toplumda. Ben rögar kapağını açıp kanalizasyonu da dal- dalamıyorum ama işçilerimiz, çevre mühendislerimiz yapıyor bunu. İş bölümü var toplumda. Ve işte hani şeyden vurmaya çalışıyorlar. Siz hiç hayvan öldürebilir misiniz? O zaman nasıl izin veriyorsunuz? Tamam ben öldüremem ama birilerinin yapması lazım. Ben kanalizasyonu da açamam. Tıkanmış kanalizasyonu da açamam. Bunu da birilerinin yapması lazım. İş bölümü. Vallahi bakalım A K P kırk yılda bir iyi bir iş yapacak gibi gözüküyor. Bunu yapmaları lazım.